DeaDgame'den herkese merhabalar, ben Yusuf ve bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu seri Unturned serisi. Rehberin yanında bir de Unturned videosu çekiyorum. Gördüğünüz üzere e, e, her bölümü yaklaşık on veya on beş dakikalık yapmayı düşünüyorum. Gece şu anda, o yüzden sizden özür diliyorum ve hemen başlayalım. Adım The Deadman. Beni görürseniz ve Türkseniz vurmayın. Evet. Bu arada ilk görevimi aldım. Bir tane İngiliz'den almıştım, onu saymıyorum. Ee, rehber bölümümüzün üçüncü rehber serimizin üçüncü bölümünde sağ ol diye bir yorum gelmiş. Teşekkür ediyorum kendisine. Şu anda kimin yazdığını hatırlamıyorum. E, neden az video geliyor onu ben hemen açıklayayım. Az video gelmesinin birkaç sebebi var tabii ki de. Çok da fazla bir sebebi yok. Çok fazla vakit vaktim yok. Ee, o yüzden az video geliyor. Açıkçası video çektiğimde de direkt çekip atıyorum. Yoksa hani e, yok case e, e, voice left hand. Voice'i ben V yapayım. Het nedir? Close. You create workplace lock tamam da other left control group chat speak. Ya şu konuşma olayını bir yapmaya bir yapamadım ya. Aha, burada biri ölmüş. Ee, demin ölmemin sebebi bu arada konuşma şeyini bulmam. Lion Friendly yapacaktım. Hadi surrender G'ye basıp üç seçenek var. Surrender verirseniz ellerinizi kaldırıyorsunuz. Wave verirseniz elinizi sallıyorsunuz. Point verirseniz de işaret ediyorsunuz. Ee, ya surrender ve wave'i ben e, şey yani tavsiye ederim. Surrender'la bölümden kurtulabilirsiniz. Bu arada silah sesi duydum. Silah sıkıyorlar. Ee, bu seri açıkçası ikide bir ölümlerle dolu olacak. Ee, ölmekten korkmayacağım bir seri olacak. Ee, siz de korkmayın. Çünkü ölmezsem serinin hani e, eğlenceli olacak bir yeri kalmaz. Unturned de zaten e, seri olmasının, yani Unturned'e özel bir seri çekmemin ayrıca bir sebebi de bu. Polis baton bulduk bu arada. Ee, ama polis baton şeyi iğrenç ya. Hayır, burada da değiliz. Hop. Aa, robot. Crafting olaylarını daha çok rehber serimizde şey yapıyorum. Fakat rehber yapmaktan da ben rehberin ilk bölümünü arda arda çekmiştim. Biraz sıktı diyelim rehber. üç bölüm e, biraz e, bu arada rehberimizin ilk bölümü de yetmiş görüntülenme almış. E, teşekkür ediyorum. Belki daha da artmıştır. üç gün önce, iki gün önce baktığımda yetmişti. E, teşekkür ediyorum sizlere.
Yavaş yavaş büyüyeceğimizi umuyorum. Ee, kanal olarak, DeaDGame olarak. Unturned'la büyüyeceğimizi umuyorum, umuyorum. Çünkü Unturned e, her şeyi İngiliz e, İngilizler rehber yapıyor daha çok, İngiliz ya da işte Türk olmayan kişiler rehber yapıyor. Ben de farklı bir şekilde e, Türkçe bir rehber yapmayı istedim. Biraz da iyi oldu diyebiliriz. E, rehber. Ben mesela ilk videomu Minecraft Hunger Games yapmıştım. E, fakat şimdi e, e, artık Unturned'dan başka e, sıkılmadıkça oyundan video çekeceğimi düşünmüyorum. Burası iki katlı. Tamam. Zombi. Welcome. Geldi geldi ama bir kere de bana geldi. E, işte bu seriden başka Unturned'dan sıkılana kadar yaklaşık yirmi üç yüz bölüm yaparım bu normal seriden. Rehber az gelecekti zaten. Bunu şimdiden e, bilmiş olun. Rehber az gelecek. Ama Unturned serisinde de her zaman biz en iyi olmayacağız. Daha, hatta çoğu zaman biz kötü olacağız. Böyle bir tane polis patronu, fire ex'imiz falan olacak. Ee, öyle biz sivil gezeceğiz. Ee, of. Ee, kanıyorum. Evet. İlk bölümden iki kere öldük. Bu ne ya? Ama çok iyi kasmışlar ya. Ben mesela sabah biz kendi arkadaşlarımla oynarken şey bulmuştum. Burası aynı yer değil. E işte bir tane silah yığın, gerçekten yığın silah bulmuştuk. Onları aldık derken işte adamlar oraya tuzak kurmuşlar. Yani silahları atıyorlar. E, ağaçlar zaten her taraf bildiğiniz üzere. Ağaçların arkasında bekliyorlar. Geleni geçeni kesiyor. Ama öyle bir silah vardı ki siz yani tahmin edemezsiniz ya. O Alice Pack e, oyunun en büyük çantası diyebiliyorum ya da en büyük ikincidir. üç üç beş tane Alice Pack, e, altı tane falan tabanca, yedi sekiz tane taramalı, öyle üç dört tane tüfek, böyle her şeyden vardı. Bu arada seni alacağım. El sallayalım arkadaşa da. İyi, iyi birine benziyor yani, öldürmediğine göre onun da öldürecek eşyası yok. Çünkü ben burada kimseye güvenmenizi tavsiye etmiyorum. Bu arada bu evin aynısı, sadece e, alt katı biraz değişmiş hali, başka bir şey de var. Yani bazı evler kopyala yapıştırılmış. Bir tek şu odada şunun şuraya böyle düz olarak geldiğini, bunda yok olduğunu düşünün. E, öyle değişik şeyler.
altı dakikamız dolmuş bile, kırk dört geçe başlamıştı videoya. on dakikalık yapmayı düşünüyorum ee, ilk bölümü. Aslında ilk bölümü on beş yapıp uzun da tutabilirim. Fakat e, her bölüm on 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 yapıp her gün atmaya çalışacağım. Çünkü üç günde bir video açmaya başladım. Keşke rehber serisini yani gün gün yapsaydım. İlk iki bölümünü direkt attım. Sonra videosuz kalmıştı. Üç, e, üçüncüyü de ondan üç gün sonra attım. Öyle değişik olaylar yaşadım. Açıkçası video çekecek vakit bence e, bazı insanların, yani bazı YouTube'cuların da olmadı. Büyük küçük fark etmez. O, burada bizim arkadaş büyüklüyor ya bu arada. Ama yapacak bir şey yok zaten. Direkt limana gidelim o zaman. E, şurada bir zombi var. Evet, zombi. Şimdi şöyle normal vuruşlarımızla bunu öldürelim. Ama niye ben öldürüyorum ki? İlk önce lootumu yapayım. Zaten zombi yavaş bir şey. Aha, vurdu bir tane. Tamam, öldürdüm. Böyle de gideceğim. Of vay. X buldum. Güzel oldu bu. Sevindim açıkçası. Şöyle şunu taktık mı? Bu arkadaşın yanına Double Barrel da buldum. Mermisi de şurada var. Of of. İlk aa yanlış şeyi aldım. Buckshot'la oluyor muydu bu? Yok, olmuyormuş. Bu ne? Evet, evet. İçinde mermi. Aha, oluyormuş buckshot'la, tamam. Üç. Heh. Şu çocuğu öldürelim. İlk bölümde bir küçük aksiyonumuz olsun. Eksimiz var. Silahımız da var. Mermisi iki tane, şarjörü full. Canımız bir kere zombi vuruşunu aldığımız için azaldı. Bunun dışında evet, burada şeyler var. Ne var? Önemli olan şey adrenalin güzel. Bu shotları tabii ki de alıyorum çünkü mermi açıkçası. Ee, şu adrenalini de yapalım, canımız az ve dört. Aa, adam benden kaçıyor, büyük ihtimalle mermisi yok. Ya da yemliyor, arkadaşına götürtüyor. Buna maçete, maçete de sevmiyoruz. Neler var? Hemen bakalım. Bir tane daha double barrel var. Ne oldu milk? Aha, Beretta. At bunu, belki şarjörü vardır. üç. Bunun daha şeyi yok ama red dot'u var. O yüzden tercih edebilirim. Bu Beretta mermisi de oldukça kolay bulunuyor. Ee, hop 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 hop. T tactical light. Okey.
Hadi. Aa, öldüm. Tam on dakika oldu galiba. Ee, ilk bölümden bu kadar diyeceğim. Çünkü ilk bölüm fail oldu. Ee, fakat ah, ya abi bu ne? Adam bildiğin pusmuş, Maple Strike'la oluyor. İlk bölüm fail oldu. Ee, benden bu kadar ilk bölümlük. Ellerini kaldırayım. Ya ne oldu? Al. Al. Seni öldüreceğim. Hop. Vurmasına izin verme, arkasına geç. Hop. Fire Exit'e çıkardım. Tek yedim. Ha, Sledgehammer vurmuş. O zaman ilk bölümden bu kadar diyelim. Neden bunu hemen atmayı düşünüyorum. Ee, direkt atacağım. Ee, ya da e, uzatıyorum. Ee, şey on beş dakika yapacağım. Uzattım. İlk bölüm on beş dakika olsun. Bazı bölümlerde on beş dakika olacak zaten. Fakat ilk bölümde on beş dakika olsun. Ee, evet, açıkçası e, şey olaraktan e, şöyle bir planım var. Hani ben hep öleceğim, ben hep öleceğim. Fakat bazen de adamları öldüreceğiz ki gerçekten olacak bu. Ee, bazen adamları öldüreceğiz. Ben yanıma arkadaşlarımdan da alabilirim. Birlikte daha iyi olur. Ee, ya da single player da özel bir seri de yapabilirim. Şu an ben video çekecek bir vakitim var ve bunu iki üç videoyla değerlendirmek istiyorum. Bu on beş dakika iki tane video yaparım. on dakika ya da beş dakika bir tane de defter çekerim. Hop, hop, arkaya aldım, arkaya. Buldum. Hop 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 hop.
Мир, мир, нет, не трогай меня.
Yep. Öldürdüm. En azından hani sona doğru iyi oldu bu. Bu iyi mi oldu? Hani son şey olaraktan iyi oldu. O zaman şöyle yapalım. Bunun mermisi kaç? Sıfır. Yok, gitsin. Bunun içinde şey yok. Bunun kaç? Bunun bunun üç. Tamam, bir tanesini dursun üzerimde. Şu yayı alalım. Yayı almayayım ya da. Ha, tamam, alacak, seni alıyorum. Şu bu şoförü de alıyorum. Tamam.
Şimdi ya ama şu aradaki belki bu, bu fotoğraf. Shell, shell alırım seni. Oğlum şunu doldur. Şeyleri de al. Çünkü o da senin. Aa, holografik, holografik işareti buldum. Ee, şunu hologra pardon. T'ye basıp holograyı taktım. Güzel oldu. Ve şeyli de içine attım. Bu, bu da mı şart? Evet, bu da şart. Yerim var mı? Ama yerim yok kardeş. Sıkalım hatta. Ee, bu şeyde galiba crafting'e mi koyuyorduk? Ne yapıyorduk? Yok. Abi yapma. Şu anda boşu boşuna mer mermi harcadım. Ayıp ediyor ha oyun. Şu anda iyi ayıp ediyor. Abi ben onu içine koyabilirim sanmıştım. Oyun hakkında çok da bilgim yok. Ama en azından melee weapon'ımız oldu. Şu silahı atmak zorundayım. Tabancamın kaç mermisi var? Onun da sıfır ama şurada bir tane ok bulmuştuk aynen. Şunu da onu kombolayalım. Yani başka bir silahla. O iki tane farmım, ilk farm burası bir farm. O diğer taraftaki farma da gidip videoyu kapatmayı düşünüyorum. elli sekiz geçiyor. elli dokuzda kapatacaktım fakat biraz daha uzatmayı planladım. Ama ok buldum, kapatıyorum. Videoyu elli dokuzu gördüğüm anda kapatacağım. Ee, şimdi şöyle bir şey var, arada kaldım. Ee, ama bu daha avantajlı aynen. Çünkü beş mermiye iki mermi tek şarjör eder. Ee, ama tam bir vuruşla da onu öldürebilir miyiz? Evet ama ya adam ya arada kaldı fakat ben e, ok yayı tercih edeceğim. Ettim de. E, o zaman ilk bölümden e, bu kadar diyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.